Hepinize selamlar. Benim adım Emir. Şimdi e, sizinle bu adım kazandı mıydı? Neydi lan bunun ismi? Ha, kazançlı adımda daha yeni yükledim. Yeni bir hile keşfettim. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. İlk öncelikle ben bu hileyi yapmayacağım. Çünkü e, bana göre bu haramdır. Ama yapmak isteyene de göstereyim yani. Buradan sadece e, iPhone'larda çalışıyor. Onu söyleyeyim. Samsung'da ya da Android'de falan bilmiyorum. Şimdi buradan abi geliyoruz. Ee, Apple Sağlığa. Sağlıkta adımlar yazıyor bakın. Bu adımların üstüne tıkladığımızda burada veri ekle diyor. Bu veriyi ekleden mesela örnek veriyorum. beş bin adım eklesin bize. Ekle diyorum. Şu anda altı bin seksen bir adım attı gözüküyor. Şimdi e, buradan tekrar kazançlı adıma döndüğümüzde bakın bin yüz şu anda. Tekrar bir çık gir yapıyorum. Bakalım kaç olacak. Bekliyoruz ve altı bin yüz oldu. Böylece siz de e, bu hileyi yapabilirsiniz ama tabii ben yapmayacağım. Yapmak isterseniz size kalmış. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.